Devasa köpek balığı yaklaşma.
Dostum. Allah, kapaktan dışarı atladı bu.
Mürettebat öldü. Oh, köşeye sıkıştım. Hayır. Bu denizaltıya kaç para verdim ben? Yapma, yapma köpek balığı. Yeme beni. Dostum, ya sen niye atlıyorsun ya? Dostum kapaktan yanlışlıkla çıktım. Ya böyle bir mürettebatla kazanmamız çok zor. Bir dahaki bölüme gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bu sefer hayatta kalacağım. Aa, panda köpek balığı olabilir. Olmadı. Hadi bakalım. Sadece sakince oturmanı istiyorum senden panda.
Gel annem seninki demişti. Gel yavrum.
Zaten radar sesinden dın dın diye nerede olduğunu söylüyor arkadaşlar yaklaştığımızda. Geliyor.
Yemeğini ye, yürü, gel yemek geç oradan gidelim.
Köpek balığına ateş ediyorlar bir yerden.
Hadi gel anne. Gel. Koydum gel. Hasret.
Dostum neredeyiz? Şu anda dikkat etmemiz lazım.
Yürü anne.
Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Kıyıdayız.
Hadi
Kıyıdan gidiyorum.
Öğün tabağını alacağım.
Köpek balığına saldırıyorlar şu anda. Arkadaşlar tünelden de geçebiliyoruz bu arada. Köpek balığının tünelinden. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Nerede bu ya? Allah kıyıya gelmiş. Köpek balığının olduğu yere doğru gidiyorum. Sıkı dur. Dostum git dostum. Dostum bekliyorum. Tamam sadece bekle. Miau, köpek balığının deliği burası. Bakın buradan geçebiliyorum. Onun yuvasından... Aa, köpek balığı yenildi. Yes, biz kazandık arkadaşlar. Süper. Evet sıradaki köp... Panda. Dostum seni denizaltı yiyeceğim. Arkadaşlar panda köpek balığı aldı.
Az önce ben kendimi mi gördüm?
Dostum bekliyorum bunu. Oo, iki başlı köpek balığını almış. Dostum geliyorum. Bence yerinde olsam denizaltımla asla kapışmazdım. Yalan ederim seni. Dostum sen kimi yalan ediyorsun? Denizaltımda seni yalan ederim panda. Özel makineli tüfekleri var ve görünmüyor. Yakalaman çok zor, çok hızlı gidiyor basarsan bak. Nerede bu arkadaşlar? Sesi geldi arkadaşlar arkamızda. Arkamızda arkamızda. Uy, adama daldı. Aha geliyor mu? Dostum sen mi ateş ediyorsun? Dostum beni daha çok kızdırdın.
Yaklaşma, mermiler çok.